Var arkadaşlar. ellili yıllarda meşhur. Onun Çınaraltı, Çınaraltı diye bir dergi çıkarmış. Rahmetli Ecevit'in falan şiirlerinin yayınlandığı bir dergi.
Orhan Seyfi Orhan mı çıkarmış?
Orhan. O beş hececiler diye bir tabir var. Altıncı hececi gücendirmişler ne ya, neyse. O e, Enis Behiç Koryürek, Orhan Seyfi, Kan Duvarlar'ın şairi kim?
Adı Çamlıbel.
Çamlıbel. Çamlıbel. Öbürleri unutmuşum. Yaş geçince unutuluyor. Neyse. O, onların içinde işte güzel böyle benim gönlüm bir kelebek dolaşıyor çiçek çiçek diye böyle e, basit gibi görünen şeyler de var. E, şarkı sözü olarak yazdığı, heceyle yazdığı şiirler de var. Ama bir tanesi çok acıklı işte. Karısı kanserden vefat etmiş. Dünya güzeli bir kızı var. Genç. O da aynı illete yakalanmış. Ondan sonra baba tabii öleceğini biliyor artık kız. O zaman kemoterapi yok, bilmem ne yok, şu yok, bu yok. Baba e, ağlamayacağını söz ver diyor. Veda bu sesi. Veda, ağlamayacağına söz ver. O da söz veriyor ama bir alev halinde düştün elime. Öyle bir, o şiiri o vefatı noktasında, sırasında yazmış. Veda bu sesi dediği o kızını vefat edince burasından alnından öpüyor ve gözyaşlarını tutamıyor. İşte hikaye. Çok acıklı bir şey. Hadi böyle işte.
Okuma çalışalım. Hani o bırakıp giderken seni Bu öksüz tavrını takmayacaktın. Alnına koyarken veda bu seni, yüzüme bu türlü bakmayacaktın. Alnına koyarken veda bu seni, yüzüme bu türlü
Bakmayacaktın.
Gelse de
en acı sözler dilime, uçacak sanırım birkaç kelime. Bir alev halinde düştün elime. Hani ey gözyaşım akmayacaktın? Hani ey gözyaşım akmayacaktın? Anlam kazandım. Şimdi mana bilinç şey oldu. Kızın işte son son nefesini verdiğinde veda busesi. Bir alev halinde düştün elime. Hani ey gözüm. Ne kadar acı. İşte böyle haller.